Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli olan fırında kebap tadında patlıcan yemeği yapacağım. 1 kilo patlıcanım vardı. Onu şu büyüklükte doğradım. Tuzlu suda bir 15 dakika kadar beklettikten sonra tekrar bol suyun altına tuttum. O tuzunu da akıttık, acı suyunu akıttık. Tekrar süzgecime aldım. Süzgecimden tamamen suyu arındıktan sonra bir havlunun üzerine alıyoruz ve fazla suyunu emdiriyoruz ki yağ kızartırken yağ sıçramasın diye. Ve tuzlu suda bekletmemizin amacı da hem acı suyunu çeksin, atsın dışına, hem de kızarırken o fazla yağı içine çekmesin. O yüzden tuzlu suya koymamız gerekiyor. Sonra iç harcı için kullanacağım 2 tane domatesimiz vardı. Kabuklarını soydum. Onları küçük küçük doğradım. 4 diş sarımsağımız vardı ezilmiş. Bir tane küçük kuru soğanım var yemeklik doğranmış. Bir yemek kaşığı salçamız var. 3 tane yeşil biberimiz var. Şöyle 1 santim kadar bir parmak büyüklüğünde doğranmış. Üzeri için tekrar biberimiz var, domatesimiz var ve yarım kilo kadar da dana kuşbaşımız var. Tereyağımız var. Patlıcanı kızartmak için sıvı yağımız var, tuzumuz var, baharatımız var. Şimdi ben ocağın başına geçiyorum ve ilk işlemimize başlıyoruz. Tenceremin içerisine şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Yağımız erirken hemen etlerimi içerisine atıyorum. Gayet güzel, gördüğünüz gibi kavrulmaya başladı. Etimin lokum gibi olmasını istediğim için hemencik üzerine 2 su bardağı su koyuyorum ve bu şekilde biraz daha pişiriyorum. Ağzını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Etim pişerken bir yandan da ben de patlıcanlarımı kızartacağım. Yalnız patlıcanı kızartırken de yağımızın çok kızgın olması lazım. Eğer yağımız çok ısınmazsa hemen içine patlıcan atarsak ne olur? Yağ içine çeker patlıcanımız. O da çok güzel olmaz. O yüzden yağımızı iyice kızdırdıktan sonra patlıcanlarımızı öyle atıyoruz içerisine. Onu da bir dipnot olarak hatırlatayım dedim. Yağımız kızdı. Hemen patlıcanlarıma bakıyorum. Evet.
Patlıcanlarım tam istediğim gibi oldu. Hemen onu havlu kağıt üzerine çekiyorum. Etimiz suyunu tamamen çekti. Çok da güzel pişti. Hemen üzerine soğanımı, biberlerimi ve sarımsağımı atıyorum. Bir iki dakika kadar pişirelim bu şekilde. Sonra salçamı atıyorum. Yağıyla biraz salçam kavrulsun. Rengi çıksın. Üzerine pul biberimi ilave ettim. Ve domateslerimi koyuyorum. Tuzunu attım. Karıştıralım. Üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Domatesimiz orada pişerken kızarttığımız patlıcanları hemen şu şekilde, hatta şöyle aktarayım. Borcamın içerisine yerleştiriyorum. Pişen etlerimi her tarafına gelecek şekilde patlıcanlarımızın üzerine seriyoruz.
Güzelce gezdirelim. Şöyle bir sallayalım. Üzerine domateslerimizi şöyle yerleştiriyoruz. Biberlerimizi koyalım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Evet. Fazla abartmayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlı kebabımızı fırından çıkarttık. Fırında kebabımız gayet güzel oldu ve görüntüsü çok güzel. Gördüğünüz gibi harika pişti. Domatesleri, biberleri hemen ben şöyle kenardan alıyorum servis tabağımın içerisine. Etleri lokum gibi pişmiş. Gerçekten çok lezzetli. Patlıcanlarımızda dağılma yok. Gördüğünüz gibi tam kıvamında, ayarında pişti ve çok lezzetli. Etin, sarımsağın ve baharatın, o patlıcanın yumuşaklığıyla harika bir yemek çıkarttık bugün de. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olursanız, paylaşım yaparsanız, zilin sesini açarsanız ve güzel güzel yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.